Doktor Cemil Ulusan'la İyi Bir Doktor programına hoş geldiniz efendim. Bugünkü konuğumuz göğüs cerrahı uzmanı Profesör Doktor Mehmet Oğuzhan Özyurtkan hocamız. Kendisi bu korona günlerinde çok aktif çalışıyordu. Biz koronanın pandeminin başında kendisiyle görüşmüştük. Yoğunluk sırasında hocamı rahatsız etmedim. Hafif bir gevşer gibi oldu, hocamızı aldık. Çok önemli konular konuşacağız. Bugünkü ilk konumuz akciğer nodülleri kanser midir sorusu ama bir başlarken şunu göstermek istiyorum. Yaklaşık altı aydan beri hayatımızda olan maske. Programa maskeyle başlayacaktım çünkü bütün gün maskeliydim. Ee, buraya geldiğimizde maskeliydim. Stüdyoda maskeliydim. Hocamız gelene kadar maskeliydim. Ee, sosyal mesafe zaten belli miktar sosyal mesafe sağlama şansımız oluyor. Pek stüdyo içerisinde e, çok yakın durmamaya çalışıyoruz. İş hayatında bunlar e, pek çok çalışan e, arkadaş da bunu yaşamak zorunda. E, yanlış anlamayın. Maske ve mesafeli hayatımıza devam ediyoruz ama bu e, yeni normal sözünü ben hiç sevmiyorum. Ortada normal olan hiçbir şey yok benim gördüğüm. <laughs> Hocam hoş geldiniz. Sizin için normal var mı? Ben koronormal diyorum.
Yani korona normal hakikaten dünyadaki olay ülkemize de iyice girdi.
Evet. Koronormal aktivite.
Artık hayat şeklimizi ona göre bir değiştiriyoruz.
Bu arada arkadaşlar kamerada görmüyorsunuz, hocamın da masasında maskesi. Hocam mas- maskeyi gösterin isterseniz. Evet. Yani e, gerçekten koru mu diyor ekip arkadaşlarımız soruyor.
Maske, mesafe.
Gerçekten koruması hocam da ben de çoktan pozitif olmuştuk. E, demek ki koruyor. Biz aktif e, pozitif hastalarla uğraşıyoruz.
Tabii.
Çalışıyoruz. E, demek ki koruyor.
Evet.
Yani bizi korudu şu ana kadar, öyle söyleyelim. E, hocam hoş geldiniz. Çok fazla vaktinizi almıyorum. Çok yoğun çalıştığınız bir dönem. Hepimiz çok yorulduk. Şimdi akciğer nodülleri kanser mi demek hocam?
Şimdi herkes bunu merak ediyor çünkü nodüller tesadüfen çekilen grafilerde ortaya çıkıyor.
Yani sorudur bu yani.
Şimdi nodül dediğimiz şey akciğerde bu gözüken bir leke. üç santimden küçük olan lekelere nodül adı veriliyor. üç santimden büyük olanlara kitle adı veriliyor. Şimdi akciğerlere baktığımız zaman bu nodüller e, bir akciğeri hava yolu, hava taşıyan hava yoluna ya da atar ya da toplar damara bir baskı uygulamadıkları zaman nodüller hiçbir şekilde şikayet yaratan durumlar değildir. Onun için nodülün tabirinde, yani dünya çapında nodülün tabirinde asemptomatik lezyon diye geçer. Yani hastada hiçbir şikayet yoktur. Başka bir sebepten, mesela check-up için, tarama programları için, hani işe başlamadan önce akciğer filmi, tomografi çekilen durum vardır.
Filmde değil mi hocam? Akciğer filmde.
Nodüller karşınıza çıkar. Ama nodüller e, özellikle bir santim civarında oldukları zaman akciğer filminde çok rahat yakalanamazlar.
Hmm, tamam, o zaman her zaman akciğer filmde olmuyor.
E, tomografide ortaya çıkarlar.
Anladım.
Yani bizim hasta karşımıza gelir. Bir tomografi çektirmiştim. Nodülüm var. Şimdi ne yapmam gerekiyor?
Evet. Tabii nodül kelimesi duyunca da korkmuş olur genelde.
Böyle olunca tabii korkmuş oluyorlar. Çünkü nodüle internetten baktıkları zaman altından iyi huylu da kötü huylu da bütün patolojileri görebiliyorlar. Yani Google sağ olsun. Her şeyi bilgi sahibi olabiliyorlar.
Hmm.
Şimdi nodüllü bir hastayla karşılaştığınız zaman bu nodülün altındaki sebepleri ortaya çıkarmak gerekiyor.
Evet.
Şimdi nodülün altından iyi huylu ya da kötü huylu hastalıklar çıkabilir. Yani literatüre göre baktığınız zaman yani yaklaşık yüzde on beş yirmi civarında iyi huylu sebep vardır. Nodüllerin altından genelde kötü huylu hastalıklar çıkıyor.
Hmm.
Ee, ama ama e, tabii yaşadığınız toplumun durumuyla alakalı.
Bir korkunun da bir sebebi var yani.
Hani ülkenizde sigara içme olasılığı çok yüksek. Ülkenizde akciğer kanseri çok fazla gözüküyor. E birinde nodül saptadığınız zaman onları birleştirip bunu muhtemelen malinte diyebiliyorsunuz.
Hmm. Anladım.
Ama daha gelişmiş ülkelerde, sigara oranının düşük olduğu yerlerde bu nodülün altından iyi huylu bir şey çıkabilir diye de düşünüyorsunuz. Şimdi detaya girmek gerekirse hani nodül, ben ona bir biyopsi yaptım ya da tarama programlarına soktum hastayı. İyi huylu sebepler çıktı. Mesela ne olabilir? En kötü şey, yani en basit şeyler. O, o kişi birkaç gün önce bir zatürre geçirmiştir. O nodül akciğer içerisinde doğal olarak bulunan lenf bezinin büyümüş halidir. Tomografide karşınıza çıkar.
Anladım. Bademcik gibi yani.
Basit bir nodül, bademcik gibi basit bir nodül. Hani elimize bir beze gelir. Birkaç gün sonra hastalığımız geçince o beze iner.
Aynısı da akci- akciğer hattında da.
Akciğerin içerisinde de bezeler var. Bir grip olmuşsunuzdur, zatürre olmuşsunuzdur. Birkaç gün öksürmüşsünüzdür, bezeniz büyümüştür. O sırada da film çekesiniz gelmiştir. Nodül karşınıza çıkar. Sebep iyi huyludur. E nodül başka ne olabilir? Küçük bir akciğer apsesi olabilir. Küçük bir kist olabilir. Akciğerde kistler çok meşhur. Bunlar üç santimden küçük yakaladığınız zaman nodül diye karşınıza rahatlıkla çıkabilirler. Ee, tüberküloz, verem hastalığı, akciğerde küçük küçük nodül dediğimiz lekeler yapmayı seven en meşhur hastalıktır. Çünkü bir de iyi huylu sebepler arasında en fazla tüberküloz gelir zaten. Ama bunlardan bir yana kötü huylu hastalıklar dediğimiz zaman tamamen yaklaşım değişiyor. Çünkü nodül vücuttaki bir kanserin, hani mide kanseri, böbrek kanseri, akciğere sıçramasının bir işareti olabileceği gibi akciğer kanserinde en erken yakalanan bulgusu olabilir. Şimdi akciğer kanserinde de e, yani o başka bir konu ama nodülle karşılaştığınız zaman nodül takip programları diye bir şey vardır. Ülkemizde geçerli değil. Çünkü e, algoritma gibi geçerli değil.
Algoritma gibi mi hocam? Bir sıralama yani.
Ama yurt dışında Amerika'da ya da Avrupa Birliği'ne baktığınız zaman nodül takip programları diye bir e, skala vardır, algoritma vardır. Biz belli deneyimi olan hekimler bunları hep biliriz. Ülkeler mesela e, yurt dışında bir nodül yakaladığınız zaman nodüller iki yıl boyunca belli dönemlerde takip edilirler tomografiyle. Düşük doz tomografi çekip o nodül büyüyor mu, büyümüyor mu?
İki yılda bir mi hocam? İki yıl süreyle.
iki yıl boyunca.
Ha, ne kadar sıklıkla?
E, o da hastanın e, yaşam tarzına göre. Yani nodüllü bir hasta bana geldi. Benim ona soracağım sorular bellidir. Sigara içiyor musun? Ailende kanser öyküsü var mı?
Sigara. Genetik.
Zayıflık, e, Yani zayıflama, gece terlemesi gibi bulguların var mı?
Malignensi
Civarda tüberküloz geçiren biriyle ilişki kurdun mu? Bunların durumuna göre risk faktörü olan gruplar elli, elli yaş üstü, elli yaş üstü ve kırk paket yıl sigara öyküsü olan kişilerde e, o nodülün kanser olma ihtimali biraz daha yüksek olduğu için ya biyopsileme yöntemine gideceksiniz ya da yakın takip alacaksınız.
Hı, o da algoritmaya bağlı.
Yakın takip üç ayda bir tomografi çekmek demektir. Yani iki yıl boyunca e, üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört altı tane üç ayda bir tomografi çekilecek. Bunlar düşük doz olarak çekilecek. Avrupa Birliği ve Amerika sağlık kuruluşları, o Mayo dediğimiz önemli kuruluşlar, kanser enstitüleri bunları ülkelerine tanıtımını güzel yapıp devlet tekelinde ya da hastaları sigorta bazında buraya yönlendirebilirken mesela ülkemizde düşük doz B T taramaları devlet tarafından kompanse edilmediği için kişisel tercihlere bırakılıyor. Dolayısıyla hastaların bunları kendi takiplerini kendi yapmaları gerekiyor.
Bize daha çok biyopsiye mi yöneliyor hastalar? Nasıl oluyor?
Yani hastalar ya biyo diyorlar ki ya takip dışı kalmak istiyorlar ya da ben üç ayda bir tomografi çektiremem. Bunu e, sağlık sisteminden geri ödemesini alamıyorum. Kendi cebimden çıkması gerekiyor diyorlar. Biz e, aile hekimi arkadaşlarımızla ya da göğüs hastalıkları biz toplantılar yapıp konuştuğumuz zaman yani hastaları en fazla görenler aile hekimleri. Aile hekimlerine bu düşük doz B T taramasını üç ayda bir risk grubuna çekilmesi dediğimiz zaman radyasyon riskinden bahsediyorlar.
Evet.
Hastalara boşu boşuna bir de radyasyon mu vereceğiz diye ama bunların hepsinin çalışmaları yapılmış.
Anladım.
Siz e, bir hasta yakaladığınız zaman düşük doz B T yapıp bunun radyasyon oranı daha düşük normal tomografiden. O yakaladığınız hasta erken evrede oluyor ve onun yaşam ömrünü erken müdahaleyle arttırabiliyorsunuz.
Bizde, bizde şey nasıl oluyor hocam? Hekim olarak merakımdan soruyorum. Hastayı yakaladık, nodülü var. Ee, ama e, düşük doz pek uygulama şansımız olmuyor bir takım. Olan da vardır da yani yapan. Ee, sizin gözleminiz ne oluyor? Hasta gidiyor bir daha ne zaman geliyor veya nasıl yapıyor? Yoksa yüksek doz mu yaptırmaya çalışıyor? Ne oluyor?
Şimdi biraz e, okuyan, bilen kişiler genelde nodül olduğu zaman bir de sigara içiyorsa olayın bilincinde.
Hı.
Bunlar genelde üç ay, dört ay sonra yeniden gelip bir tomografi daha çektiriyorlar. Şimdi iki tomografi elimde olacak benim. E, mukayese edeceğim.
Gözlemleme şansınız.
Büyüme yoksa ben bir sonraki şeyi e, takibi üç ay sonra yapmak zorunda değilim. Süreyi açabilirim.
Açabilirsin hekim olarak.
altı ay sonra gel derim. altı ay sonra gördüğümde bir yıl sonra gel derim. iki yılı doldurduğum zaman genel kuralımızı uygularız. iki yıl boyunca boyut artışı yapmayan, şekil değişikliği yapmayan nodüller iyi huylu kabul edilir. Bir daha da takip edilmesine çok gerek yoktur denir.
İki yıl. Tamam.
iki yıl içerisinde ama böyle bir aa, iki milim daha büyümüş ya da e, ağaç dalı gibi etrafa dallar saçmaya başlamış. Yani şekil yamuk yumuk olmaya başlamış. Bu bir erken evre bir kanserin görüntüsü olabilir. O zaman hastaya Bu nodülün üzerine gitsek mi diye mesajları vermeye başlıyorsunuz. Yani nodülün üzerine gitmek de onu biyopsilemek anlamına geliyor. Bir kanser yakalarsanız yakaladığınız çok yüksek ihtimalle erken evre bir akciğer kanseri olacaktır.
Bu erken evre lafını sevgili izleyicilerimiz hiç unutmayın. Bu çok önemli bir cümle. Çünkü bir sonraki yayınımızda biz akciğer kanserlerinden de bahsedeceğiz. Erken evrenin ne olduğunu orada hocam anlatacak. Hocam e, nodülle ilgili başka bir sözünüz varsa yoksa kapatalım. E, akciğer kanserlerine geçiyoruz çünkü olsun.
Tabii. Geçebiliriz. Evet.
E, sevgili izleyicilerimiz, e, göğüs cerrahisi uzmanı Profesör Doktor e, Profesör hocam burayı kessene ilk kez. Hocam isminizi unuttum ya.
Ha, Oğuzhan <laughs> Özyurtkan, tamam.
Şu, yok Oğuzhan'ı biliyorum da. Bir daha söyleyeceğim.
Oğuzhan Özyurtkan.
Bir isim.
Mehmet vardı abi.
Ha Mehmet, tamam. Oğuzhan'a geldi, Mehmet'e gelmedi. Alıyorum. Ee, göğüs hastalığı, göğüs cerrahisi uzmanı e, Profesör Doktor Mehmet Oğuzhan Özyurtkan hocamızla gö- e, akciğer nodüllerinin şey akciğer nodüllerinin e, kanser olup olmadığı ile ilgili sorduk. E, hepsinin kanser olmadığı ama e, kanser olma riskinin ve kanser olarak değerlendirilme, takip etme e, açısından o algoritmayı anlattı bize. E, akciğer kanserle ilgili programımızı muhakkak izleyin efendim.